Trump'ın ailesi Amerika'ya güzel bir insan modeli, e, kaliteli kıyafet, kaliteli konuşma, yeme içme, güzel ev, temizlik, bakım, klaslık, efendilik, nezaket konusunda mükemmel örnek olup Amerikan halkını eski Amerika'nın o zenginliğine, güzelliğine, dindarlığına çevirmeye gayret ediyorlar. Bir kısım böyle homoseksüeli, iti kopuğu komünisti, efendim kıskancı hasedi ortaya çıkmış. Bu aileye ver yansın ediyor. Kendi kafalarına çevirmek istiyorlar. Onlar gibi berbat giyinecekler, bakımsız olacaklar, sevgisiz olacak, komünist olacak, homoseksüel destekçisi olacak. Yok öyle şey. Bundan sonra Amerika eski güzel Amerika olacak. Amerikan rüyası yeniden oluşacak. Tamam, kısa bir dönemde olsa bu olacak.
Trump'ın aile resimleri vardı.
Baksana ne kadar güzel. Amerikan rüyasının tam güzel bir yansıması, tertemizler. Aferin, çocuklar güzel, hanımlar güzel. Bu Obama'nın karısı, <laughs> o da Trump'ın karısı. Düşünün aradaki farkı. Yani görgü anlayışını görüyor musun aradaki?
Evet.
Evet, yavaş yavaş göster. Gene göster.
Tabii göstereyim.
Bayağı zevkli. Bak muhteşem evi, çok güzel. Çocukları güzel, kendisi güzel, hanımı güzel, evi güzel. Tebrik ediyorum. yetmiş yaşında olmasına rağmen gayet güzel kendine bakıyor.
Maşallah.
Nezaket göstertiyor, değil mi?